Bir İvyan sevdasıydı. İvyan Spor'a gelince ateşlendi Ünsal Oviç.
Goodbye, goodbye. Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm, hoş bulduk. Evet.
Aleykümselam.
Biliyorsunuz İvyan Spor'a yeni gelen Ünsal Oviç.
Evet, şu anda burada sizi bekliyor.
Evet, gelmesinin sebep sonuçlarını, öznel yargılarını alabilir miyiz?
Buyurun beraber soralım kendilerine.
Evet, gidiyoruz şu anda Ünsal Oviç'e doğru. Yeni teknik adamımız. Evet, çok yetenekli bir teknik adam.
How are you? How are you?
Yes.
Very much.
How are you? Come on.
Hocamız yalnız çok şakacıdır.
Evet.
Come on.
Welcome.
Belli oluyor zaten.
Come on. Come on. Come on. <laughs> Come on.
Evet. Şimdi sorularımı sorabilirim ya.
Evet.
I'm sorry.
Evet, sorayım.
Ver gitsin.
Evet. Sonuçlarını, gelme sonuçlarını alabilir miyiz?
In the Ivyan Spor, Çömlekçi, Eti Pro. Sorry in the fuck.
Evet, yes.
Ama şimdi burayı çok seviyormuş, ülkemizi çok seviyormuş, Çömlekçi'yi de çok seviyormuş, Batum, oraları da çok seviyormuş.
Evet. Evet.
Yani bu bölgeye gelmiş, bu bölge güzelmiş. Yani oraya sık sık gitmek için zaten takımı da çok seviyormuş.
Evet.
Ateşli bir taraftarı var.
Yani bu bölgenin fiziki özelliklerini nasıl bulmuş bir sorabilir miyiz?
In the Çömlekçi, Batum, in the fizik.
Karpuz, kavun, makarna, baklava.
Buranın karpuzunu çok sevmiş. Çömlekçi karpuzlarını, kavunlarını da. Buranın en çok ise baklavasını çok sevmiş. Baklavası çok meşhurmuş buranın.
Evet, bir gözden geçirdik. Evet, yes. Anlıyoruz tercümanımız Erdem Bey. Daha sonuçları yoktur umarım.
Yoktur ya.
Yani güzel sonuçlar sundu bize.
Evet.
Batum'la alakalı Gürcistan'da biliyoruz.
Buyurun bir stadımızı gösterelim size. Hocamız Umarsa Vasal.
Evet, buyurun.
Yes, gracias.
Vassa işte tribünler karşıda.
İşte çok büyük bir 52 bin kişilik bir stadımız var.
Evet.
Çok büyük bir stat.
Yani böyle bir stat görmedi ben.
Şöyle dönmeli.
Ben böyle bir stat görmedim.
Önce gol.
Çok büyük. Yes.
In the Turkish kelime söyleyecek pe.
Türkçe söyleyecekmiş.
Evet.
Bu stat
Bu stat.
yok dünyada.
Dünyada yok bu stat diyor. Çok güzel bir stat anlatıyor. Yani
Messi, Ronaldo alacak İvyana.
Messi Ronaldo'yu alacakmış.
Evet.
Çok kesin sonuç. Mayıs'ın sonuna kadar bakacağız.
Yani biliyorduk böyle bir anlaşmayı imzalatacaktı Ronaldo'yla. Evet, Messi'ye.
Buyurun.
Sağ kanatta var Temir Süleyman.
Evet.
Top.
Solda var Paşa Mustafa. Ortada Çetin Marinho.
Şöyle bir giderken anlatalım.
Defanslarımız.
Şimdi forvette Hakan Yus var. Hakan Yus nasıl bir futbolcu?
El Hakan Yüz.
Ne sevmek ben, sevmek onu ben. Aa, aa, hanımşik. Krastasya, El Krastasya, Tribino, Tribino. Okulları kesecek, okulları kesecek. Alacak topçu.
Bir coşturun tribünleri.
Elimde alacakmış. İvyan topçu alacakmış. Bütün okulları gelecekmiş. Hatta bir tane de okul yapacakmış. İvyana harika olur bence.
Tribünleri coşturabilir miyiz yani?
In the Vatede Dönübinin Batu Pro.
<laughs>
Çok şakacısın hocam.
Yaptı Pero. Tamani. Bizafli.
İşte böyle, böyle coşturuyor.
Evet.
Böyle coşturuyor. Son bir kez daha stadımızı gösterelim. Harika bir stat. Evet. In the WhatsApp. How are you? In the goodbye. Goodbye.
Evet.
Phew.